Şu an başladı. Özkan, Yüksel, Zafer üçlüsü Eskişehir'de. Yenimahalle hücumunu izliyoruz. Yenimahalle hücumu blok. Yüksel kullanacak. Blok. Yenimahalle hücumu. Zafer blok. Zafer kullanacak. Güzel. Son anda tuttular. Blok. Yenimahalle hücumu. Blok. Özgür'ün atışı blok. Yenimahalle atağı. Köşeye bırakılan top son anda Zafer. Eskişehir hücumunu Zafer başlatacak. Güzel bir atış. Sekti. Yenimahalle oyuncularında kaldı. Yenimahalle hücumu başlatacak. Sakin bir top. Yüksel'de kaldı. Yüksel başlatacak. Out. Yenimahalle atağı başlatacak. Hücumda. Blok. Yüksel'in kullandığı atış. Blok. Yenimahalle atakta.
Eskişehir penaltı kullanacak. Gol. Durum iki sıfır. Eskişehir önde. Yenimahalle hücumu. Blok. Yenimahalle hücumu tekrar. Yavaş gelen bir top. Özgür'de kaldı. Özgür hata başlatacak Eskişehir'de. Güzel bir atış. Son anda yakaladı Yenimahalle. Yenimahalle topu karşı tarafa kaçırdı. Eskişehir hücumunu izliyoruz. Yüksel başlatıyor. Güzel bir atış. Blok. Eskişehir zaferli hücum başlatan isim. Blok. Yenimahalle hücumunu izliyoruz. Blok. Eskişehir hücumda blok. Yüksel. Evet. Yenimahalle hücumu tekrar. Blok. Özkan'da kal, Özgür'de kaldı, düzeltiyorum. Özgür hücumu başlatan isim. Çok güzel bir gol. Direkten içeriye. Durum üç sıfır oluyor. İlk yarının bitimine beş dakika elli saniye. Çok yavaş bir top. Yüksel Eskişehir hücumunu başlatacak. Blok geliyor. Karşılıklı sakin toplar. Blok.
Anlaşmazlık, tekrar blokladılar. Eskişehir hücuma kalkacak Özgür'le. Seken top son anda yakaladılar. Yenimahalle hücumu. Blok. Eskişehir hücumunu izliyoruz. Blok. Aradan çok güzel bir top Zafer'den. Durum dört oluyor. Özgür alta gönderdi topu. Hafif bir sakatlık var sanırım. Gol. beş sıfır durum. Ankara Yeni Mahalle, Yenimahalle sıfır. Eskişehir beş. Yenimahalle hücumu. Blok. Oyuncu değişikliği. Zafer çıkıyor. Özkan giriyor. Özkan, Özgür ve Yüksel üçlüsü Eskişehir'de. Oyuna devam edecek isimler.
Yenimahalle hücumu. Blok. Eskişehir hücumu blok. Yenimahalle hücumu. Ve gol. Yenimahalle golü buluyor. High ball. Özkan yapıyor. Skor beş bir. Eskişehir liderliğiyle maç devam ediyor. Kalan süre iki dakika yirmi saniye. Out. Özkan kullanacak Eskişehir'de. Güzel bir atış. Muhtemelen gol ve gol. Skor altı bir. Eskişehir üstünlüğü sağlıyor Yenimahalle karşısında. Blockout. Yüksel oyunu başlatacak Eskişehir hücumunda. Gol olur diyorum ve gol. yedi bir durum. Yüksel'in güzel atışıyla. Skor yedi bire yükseliyor. Kalan süre iki dakika ilk yarının bitimine. Yüksel'in atışı tekrar. Blockout. Gözlük kontrolü.
Yenimahalle oyunu başlatacak. Blok. Yüksel başlayacak. Eskişehir'de. Blok. Yenimahalle başlatacak. Blok. Yüksel'in atışıyla başlayacak. Eskişehir hücumu blok. Yenimahalle atağı. Araya bırakılan top sekte blok. Blok tekrar Yenimahalle'den. Yenimahalle hücumunu izliyoruz. Blok Eskişehir'de. Özgür'ün atışı blok. Ercan Başkanım ben teşekkür ederim. Ne demek? Time out. Yenimahalle. Skor yedi bir. Eskişehir'in üstünlüğüyle devam ediyor. İlk yarının bitimine kırk beş saniye. Yenimahalle hücumuyla maç başlayacak. Araya bırakılan top. Özgür son anda güzel bir müdahale. Yüksel'in atışıyla top baş. Maç başlayacak. Yüksel. Eskişehir hücumunu başlatan isim güzel bir atış. Blok. Yenimahalle hücumunu izleyeceğiz.
Sakin bir top. Blok. Özgür kullanacak. Eskişehir hücumunu başlatan isim. Sert bir top geliyor. Güzel bir atış, blok. Yenimahalle hücumu. Durum yedi bir. İlk yarı sona ermek üzere. Sakin bir top. Blok. Özkan kullanacak. Son atış olacağını tahmin ediyorum. İlk yarı bitmek üzere. Blok. yedi bir ilk yarı skoru. Evet. Özkan, Zafer ve Sinan üçlüsü oyundan şu an başlayacak isim. Ee, Özgür dışarı çıkmış. <laughs> Lan var ya. <laughs> Yüksel ısınacağım derken direğe yumruk attı.
Evet, son gözlük hazırlıkları yapılıyor. Maç başlamak üzere. Skor tekrar ediyorum yedi bir Eskişehir üstünlüğüyle. İkinci yarı başlamak üzere. Yenimahalle maça başlayan taraf ve maç başladı. Blok. Özgür'de kalan top. Düzeltiyorum, Özkan'da. Özkan atışını gerçekleştiriyor. Blok. Yenimahalle başlatacak. <clears throat> Yenimahalle hatayla maç başlayacak tekrar. <clears throat> Top karşı tarafa Eskişehir'e geçti. Eskişehir'de Yüksel maçı başlatacak. Sinan başlatacak. Top el değiştirip duruyor şu an. Sinan'dan bir atış. Köşeye out. Yenimahalle atağı geliyor. Sinan'da kalan top. Özkan başlatacak. Güzel bir atış ve gol. Evet. Özkan başarılı isim. Durum sekiz bire geliyor. Çok yavaş bir top. Yenimahalle bugün formunda değil. Yüksel Eskişehir'de atağı başlatan isim. Güzel sert bir top ve gol olur diye düşünüyorum. Gol. Yüksel yine kendine gösteriyor. dokuz bir durum. Maçın bitimine on dakika on dokuz saniye. Yenimahalle atağı başlıyor. Sinan harika kurtarışlarıyla yine. Sinan Yüksel Özkan üçlüsü harika gözüküyor. Yenimahalle atağı başlatacak. <clears throat> Sert bir top geliyor. Sinan'da kalır. Evet. Özkan top istedi. Atağı başlatan isim. Güzel bir atış. Yenimahalle blokladı. Yenimahalle atağa kalkacak. Blockout. Yenimahalle atağını izleyeceğiz. Sinan'da kalacak. Evet. Blok. Yüksel ben atacağım dedi. Yüksel'den sert bir atış bekliyoruz. Güzel bir atış Yüksel'den. <laughs> Durumu on bire, ona bir yapıyor Yüksel. Acımıyor, affetmiyor. Evet, Yenimahalle atağını izliyoruz. Blockout. Yüksel tekrar bende diyor. Yüksel'den yine sert bir atış geliyor. Blok. Yenimahalle atağını izleyeceğiz şimdi. Blok. Sinan kullanacak. Eskişehir hücumunu başlatan isim Sinan. Ortaya bırakılan top. Son anda blok. Yenimahalle atağını izleyeceğiz. Durum ona bir. Out. Zannedersem Özkan kullanacak. Evet, Özkan Eskişehir hücumu başlatan isim. Sert bir top gelirse maç biter. Güzel bir atış blok.
Yenimahalle atağını izleyeceğiz. Güzel bir atış. Blok. Sinan'da. Yüksel bende diyor. Yüksel. Eski hücumda güzel gerildi. Güzel bıraktı. Son anda yakaladılar blok. Yüksel sert atışları rakibi zorluyor. Yenimahalle atağını izliyoruz. Sinan blok. Sinan hızlı çıkayım dedi. Ve gol. <laughs> Sinan maçın kaderini belirleyen isim. on bire bir maç sonucu. Eskişehir on bir, Yenimahalle bir. dokuz dakika kala maç sona eriyor.